Şöyle hadi şey haberleşiriz gene.
Ne garip bir görüntü oldu.
Malzeme.
Anahtarı versene. Ananı.
Sen bana ismini sorsaydın ben söylerdim sana.
Adın ne?
Leroy Kara.
Bana ne amına koyayım?
Ben de Can Kara.
İşte bu, işte bu. Bas, aha arabadan atladı.
Arabadan indim bak.
Ama ben sıkıntı o değil. O mu?
Araba sürmeyi öğren dostum önce.
Aa şikayet edecek.
Yo videom attı, videom attı. Lambo geliyor. Yok. Bende kayıt yok. Bir eşek yolumuzu kısalttı en azından.
Senin ananı sikerim ama.
Saldır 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 saldır.
Abo. Tamam.
İlk maymun kanka bunlar. Ne parası var ne şey var. Muz yiyerek geçiniyorlar.
Evet. Maymun birlikte güçlü.
Bak özellikle şu topu istiyorum. Çatıya kuracağım. Tazi sen kucaklarsın onu.
Hangi topu?
Arkandaki ne amına koyayım?
Aa bak bunu.
Sen amına koyayım!
Hala çok gergin ya. Bir insan hiç...
Sus lan haydut ibine. Hayır çekme.
Çek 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 çek
çek
çek çek çek çek çek çek çek çek çek çek çek çek Çek çek hadi.
Altıma sıçacağım çekme.
Çek çek çek.
Ay iğrenç.
Harbiden sıçtık.
Nasıl?
Bir de koltuğun altını mı koklatmaya çalışıyorsun?
Evet evet kokla kokla.
İğrenç. Ne kadar pis bir orospu çocuğusun sen, git yıkansın mı?
Bir şey diyeceğim.
Eşek var mı?
Bir şey diyeceğim bu arada. Adam akıllı <laughs> geldi zaman bana.
Ben onun konuştuğu dili biliyorum belki.
Hı, konuş bakayım.
Evet.
Ben anladım.
İşten.
Köpek yüzünü yalı. Gel lan şuraya.
Bili
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tanıştıracağım.
Gene kimi kimle tanıştır. Onun
Herkese tanıştıracağım.
Senin Lan senin götü boklu götüne ben niye gideyim 100 bin dolar vereyim?
Götündeki kılları saymış, ona kadar para biçiyor kanka.
Sus lan lollipop.
Sokmakçı.
Siksene amına koydum bak.
Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak.
Yapacaksan yap yarram. Yapacaksan yap.
Tamam haklısın da haklısın, tamam hadi siktir git.
Ay, ay.
Yarram yapacaksın o zaman.
Siktir git hadi, siktir git.
Gitmiyorum ama. Götürsene abi.
Ay ay. Ananı sikeyim.
Ay.
Oha.
Allah'ını.
Orospu çocuğu, korktum amına koyayım.
Hiç kimse çıkamadı.
Bu saatte sağımda daha demin benim anama söven de dahil.
Ondan sonra kızla konuşmak. Ben olmadı arabayı dışarı.
Ananı sikeyim. Kaç kaç patlayacak ama.
Lan araba patladı zaten amına koyayım.
Dolandırmaya çalışıyordu sonradan dolandırılmak ananı sikeyim. Aki öldük Aki. Ananı sikeyim.